Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda iki bin yirmi bir L G S Mayıs ayı Türkçe örnek sorularını çözeceğiz. Zaman kaybetmeden birinci sorumuzla başlayalım. Birinci sorumuzda sorumuzu, soru kablomumuzu ilk önce bir okuyalım. Aşağıdaki cümlelerden hangisi bu metindeki altı çizili ifadeye anlatılmak isteneni karşılamaktadır diyor. Ünlü bir yazar arkadaşıma rastladım. Kadıköy iskelesinde ne var ne yok. Yine hikaye yazıyor musun dedi. O yazmayı bırakmadığını kendine has üslubuyla şöyle ifade etti. Hayır, yaşıyorum. Buradaki altı çizili ifadede anlatılmak isteneni söylüyor. Benim aklıma hemen ilk e, gelen e, kahramanlarının e, yazmak değil de kahramanları yaşamak olduğu aklımda ilk çağrışım yapan şey. Tabii şıklara hemen bir bakalım. İnsanları ve çevreyi herhangi bir kurala bağlı kalmadan özgürce ele anlatırım, e, ele alırım bütün anlatımlarımda. Burada e, anlatımın tarzıyla ilgili bir ifade kullanmış. Doğru cevabımız olmayacaktır. B şıkkına bakalım. Hikayelerimde kendimi hikaye kahramanlarının yerine koyuyorum. Onlarla birlikte oturup kalkıyor, nefes alıyorum. Evet arkadaşlar, doğru şıkkımız bu. Ve biraz önce de bahsettiğimiz gibi yaşamak, hikayeyi, hikayeyi yaşamak, hikayenin kahramanlarını yaşamak anlamında kullanılabilir. Hikayedeki kahramanların yerine kendini koymak anlamında kullanılabilir. Dolayısıyla cevabımız B şıkkıdır diyoruz. İkinci sorumuza devam ediyoruz arkadaşlar. Soru kalıbına bir bakalım. Bu parçada boş bırakılan yerlere aşağıdakilerin hangisinde verilenler sırasıyla getirilmelidir? İlk kez karşılaştığımız insanların bazılarına çok kısa sürede güvenirken kimilerine bla bla buluruz. Bir araştırma bu farklı tepkilerde insanların bla bla etkili olduğunu ortaya çıkarmış. Araştırma kapsamında katılımcılara hem gerçek hem de bilgisayarda çizilmiş yüzler gösterilmiş ve bu sırada katılımcıların sinirsel tepkileri incelenmiş. İncelemeler sırasında elmacık kemikleri belirgin ve geniş çeneli insanları gören katılımcıların beyinlerinde olumlu tepkiler oluştuğu görülmüş. Dolayısıyla bu yüz özelliklerine sahip insanların daha güvenilir bulunduğu sonucuna varılmıştır. Şimdi bakalım, tekrar okuyalım. İlk kez karşılaştığımız insanların bazılarını çok kısa sürede güvenirken kimilerini güvensiz ya zıttı olacak, güvensiz ya da e, şıklara baktığımızda güvenilmez ya da tekinsiz gibi kelimeleri yerleştirebiliriz. İkinci cümleye baktığımızda bir araştırma bu farklı tepkilerde insanların e, şu açıklama kısmında bize yüz hatları ile ilgili bilgiler veriyor arkadaşlar. Dolayısıyla burada yüz hatlarının etkili olduğunu ortaya çıkarmıştır ifadesi kelimesi kullanılabilir. Dolayısıyla e, bu iki e, kelimenin verildiği şık A şıkkı olacak arkadaşlar. Yani şurası tekinsiz, şurası da yüz hatlarından.
etkili olduğunu ortaya çıkarmıştır. E, koyduğumuzda cümle gayet güzel ve mantıklı oluyor. Dolayısıyla cevabımız A şıkkıdır diye. Evet, üçüncü sorumuzda aşağıdakilerden hangisi insan neden okur sorusunun cevabıdır şeklinde bir soru sorulmuş. Şıkları tek tek e, inceleyerek doğru cevabımızı bulmaya çalışalım. A şıkkında okur mümkünse gerçek yazarları, öğretilerin kurucularını, kaşifleri, herhangi bir bilim veya sanat alanında kabul görmüş kimseleri, kimselere okumalıdır. Bu neden okur sorusunun cevabı değil de sanki bir e, okumayla ilgili, neyi okumamız gerektiğiyle ilgili bir tavsiye e, niteliğinde yazılmış bir ifade. B şıkkına bakalım. Bireyler eskiden bir sorunun cevabını ararken ansiklopedik kaynakları okur ve oralarda buldukları cevabın doğru olduğunu düşünürlerdi. Ancak günümüzde arama motorları onlara sayısız cevap sunabilmektedir. Bu cevaplardan hangisinin doğru olduğunu araştırmaksa bireye aittir. Şimdi buradaki cümlede ise, buradaki ifadede ise arkadaşlar yine bir durum tespiti var. İnsan neden okurun cevabı değil de e, şu anki bulunduğumuz durumu ifade e, eden bir şık burası. Dolayısıyla B de olamaz diyoruz. E, C şıkkında okuma sürenizi sınırlamaya dikkat. Ya burada direkt zaten e, cümlenin başında zaten cevabımız olmadığı aşikar. Okuma sürenizi sınırlamaya dikkat edin ve okumak için belirlediğiniz vakti bütün zamanların ve ülkelerin önemli yazarlarının eserlerine ayırın demiş. Yine arkadaşlar bu da bir tavsiye olarak düşünebiliriz bu şıkkımızda. D şıkkına bakalım. Bazen bir diziye yahut bir cümleye tesadüf ederseniz, edersiniz ve şöyle dersiniz. İşte bu. Tam da benim yaşadığım ama adını koyamadığım o duyguyu anlatıyor. Yalnızlığınız bir anlığına uçup gider. Başka insanlarla aranızda bir yakınlık kurarsınız. Çoğalır ve iyileşirsiniz. İşte insanın neden okuması gerektiğini ifade eden güzel cümlelerden bir tanesi. Cevabımız D şıkkıdır diyoruz. Dördüncü sorumuzla devam ediyoruz arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi bu metinde sözü edilen tereddüt haline örnek olabilir? Tereddüt neymiş bir bakalım istiyor iseniz. Tereddüt olumsuza yakın kararsızlık halidir. Hepimizin bildiği bir duygu arkadaşlar. Kabulden çok redde yakındır. Zamana yayılan her irade kabulün düşmanı, reddin dostudur. Tereddüt duygusunu aslında hepimiz biliyoruz. Dolayısıyla hepimizin hızlı ve kolay bir şekilde cevaplayacağı bir soru diye düşünüyorum. A şıkkına bakalım. Vitrindeki o gösterişli elbiseyi alıp almama konusunda bir an duraksadı. İşte tereddütün dibi arkadaşlar. Aşağı tükürse sakal, yukarı tükürse bıyık. Tereddütü ifade eden çok güzel bir deyim. Asla yanlış bir şey yapmak istemiyordu arkadaşlar. Burada zaten tereddütün dibine vurulmuş, cevap A şıkkıdır diyoruz.
Beşinci sorumuzda e, bu parçada Picasso sanatçı ile ilgili aşağıdakilerden hangisini vurgulamıştır? Parçamızı okuyalım. Doğaya beğenisini katan insan onu sanata dönüştürür. Sanatçı doğaya yeni bir bakış açısı getiren insandır. Eserini ortaya koyduktan sonra artık iki dünyayla yüz yüzedir. Gördüğü dünya ve gösterdiği dünya. Picasso, resim senin benden istediğin değil, benim sana verdiğimdir derken de bu duruma vurgu yapmıştır. Yani burada altı çizili sözcüklerde bizim anladığımız arkadaşlar sanatçının tamamıyla kendi vermek istediğinden, kendi dünyasını yansıtmasından bahsediyor. Dolayısıyla kendi yorumundan bahsediyor. Dolayısıyla bu A şıkkında yorumlamaz var olanı ortaya koyar ifadesi zaten yanlış. Doğayı kopyalamaz sezdirir. Doğayı kopyalamaz sezdirmek bu ifadeden, buradaki cümlelerden çıkarılacak bir sonuç değil arkadaşlar. Bir bakış açısını getirmek, tamamıyla kendi yorumunu getirmek, farklı bir dünya oluşturmak anlamında kullanılacağı için B şıkkı da olamaz. C şıkkına bakalım. Beklentileri değil kendi duygu dünyasını yansıtır. Evet, cümlenin başından beri e, kurguladığımız, söylemeye çalıştığımız buydu. Yeni bir bakış açısı, yeni bir bakış getiren insandır. E, kendi gösterdiği dünyasından bahsediyor. E, resim senin benden istediğin değil, benim sana verdiğimdir derken zaten sanatçı kendi yorumundan, kendi duygu dünyasından bahsediyor arkadaşlar. Dolayısıyla cevabımız C şıkkıdır diyeceğiz. Altıncı sorumuza geldiğimizde ise bu parça ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez diyor. Parçamızı bir okuyalım. Kulakları sağır eden bir sessizliğin içinde bulut bulut parçalanmış gökyüzünü seyrediyorum. Bulutlar mı üstüme koşuyor? Yoksa ben mi bulutların gölgesindeyim? Kestirmek mümkün değil. Güneş saklambaç oynarcasına arada bir ortaya çıkıyor. Hangisi söylenemiyor? Şıklara bir bakalım. Şıklardan gideceğiz mecburen. Anlam, anlamak, farkına varmak anlamında gelen bir sözcük kullanılmıştır. Evet, burası kestirmek mümkün değil. Ee, anlamakla ilgili bir cümle olduğu için A şıkkı kullanmış diyoruz. Karşıt durumlar bir arada verilmiştir. Bakın şurada sağır eden sessizlikten bahsediyor. Sağır çok gürültü ve sessizlik, karşıt durumlardan bahsedilmiş. C şıkkına bakalım. İnsan dışındaki bir varlığa insana ait bir özellik yüklenmiştir. Mesela bulutlar mı üstüme koşuyor? Koşmak biliyorsunuz insana ait bir özelliktir. Ee, ya da mesela güneş saklambaç oynarcasına e, cümlesinde de yine insanın dışındaki bir varlığa insana ait bir özellik yüklenmiştir. Dolayısıyla cevabımız D şıkkıdır. D şıkkı söylenemezdir diyoruz.
Evet, yedinci sorumuza geldiğimizde bir sözel mantık sorusu ile karşı karşıyayız. Buna göre fidanların kurallara uygun dikilmesi için aşağıdaki değişikliklerden hangisi yapılmalıdır diyor. Kurallara bir bakalım arkadaşlar. Elma, armut ve ayva yukarıdan aşağı aynı hizada olacaklar. Burada bir sıralama yok arkadaşlar. Yani elmanın önce ya da armutun sonra olması gibi bir durum yok. Sadece aynı hizada olmaları gerekiyor. Kayısı, kiraz ve erik birbirine çapraz olacaktır. Ceviz, badem ve fındık bahçenin köşelerinde olacaktır diyor. Fidanların bahçeye bu şekilde dikildiği gözü görülmüştür. Yukarıdaki şartları sağlatmak için hangi değişiklikler yapılmalıdır diyor. Bir kere şurada e, direkt cevaptan geçeceğim arkadaşlar. Ben zaman kaybetmeyelim. Elma, armut ve ayvanın aynı sırada olması gerekiyor. O zaman ben şu erikle elmayı yer değiştiriyorum. Dolayısıyla armut, elma e, ve ayvayı aynı sırada yakalamış bulunacağım. Kayısı, kiraz ve erik birbirine çapraz olacaktır. Şimdi şurada erik olmuştu arkadaşlar, hatırlıyorsanız. Erik diyelim. Erik, kiraz ve ne oldu? O zaman kayısının buraya gelmesi lazım değil mi? O zaman bademle kayısıyı yer değiştirelim. Yani badem buraya geçsin. Kayısı da buraya gelsin arkadaşlar. Yani şuraya kayısı olsun. Şuraya da badem olsun. O zaman bunu veren cevabımız D şıkkı olacaktır. Ne diyor burada? Kayısı ile badem yer değiştirecek. Ee, yer değiştirecek. Erik ile elma fidanının yerleri değişecek. Cevabımız D şıkkıdır diyoruz. Ve sekizinci sorumuza geldiğimizde iki numaralı metinle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenebilir diyor arkadaşlar. Metinlerimizi bir okuyalım. Birinci metinde kavurucu sıcaklıktaki çöllerde su içmeden yüzlerce kilometre yol kat edebilen develer hörgüçlerinde su değil yağ depolar. Uzun yolculuklar sırasında bu yağ dokusu kullanıldıkça bir miktar su açığa çıksa da develer susuzlukla mücadelede güçlerini vücutlarının diğer uyum becerilerinden alır. İkinci metne bakalım. Diğer canlılarda yağ vücudun farklı yerlerine yayılarak depolanırken develerde yağın tek bir bölgede toplanması onların daha az terlemelerini sağlar. Gündüz aldıkları ısının bir kısmını gece serinliğinde kaybetmeleri de su tasarrufuna katkıda bulunur. on dakika gibi kısa bir sürede yüz litreden fazla su içebilen develer bu suyu midelerinin üst kısmında bekleterek gerektiğinde dolaşıma azar azar dahil eder. Şimdi şıkka bakmadan metinlerle ilgili şöyle bir yorum yapabilirim. İkinci metin birinci metinin açıklayıcısı olma niteliği taşımaktadır. Bunu veren şıklara baktığımda birinci metinde ifade edilen konuyla ilgili çelişen bir durumdan söz edilmiştir. Hayır. Birinci metinde anlatılanların sebep olduğu olumsuzluklardan bahsedilmiştir. Hayır. Birinci metinde sözü edilen durumu açıklamak için örnekleme yapılmıştır. Evet, doğru cevabımız C şıkkıdır diyoruz.
Evet arkadaşlar, dokuzuncu soruda bir metin veriliyor. Bu metne göre üç tane öncül verilmiş. Önerilerden hangileri söz edilen tehlikeye yönelik bir çözüm olabilir diyor. E, metni bir okuyalım. Akıllı telefonlar her geçen gün gelişerek hayatımızı kolaylaştırsa da bazı sağlık sorunlarını beraberinde getiriyor. Bu sorunun en önemli sebebi ise akıllı telefonların yaydığı radyasyon. Güzel. Telefonun zararından bahsediliyor burada. Her telefonun yaydığı radyasyon değeri S A R değeri olarak açıklanıyormuş. Birbirinden farklı olmakla birlikte cep telefonu ile geçirilen süre, telefon görüşmelerinde kulaklık kullanılması ve telefonun sinyal gücünün seviyesi gibi değişkenler de radyasyona maruz kalma düzeyini etkiliyor. Bu metne göre bir. S A R değeri düşük telefonlar tercih edilmelidir. Burada radyasyonun verdiği zarardan bahsediliyor. Dolayısıyla radyasyonu düşük değerli telefonların tercih edilebileceği vurgulanıyor. Birinci maddemiz olur. E, telefon kullanırken boyun ve bel duruşuna dikkat edilmelidir. E, burada arkadaşlar telefon kullanırken duruşla ilgili bir ifade kullanılmamış. Dolayısıyla iki olamaz. Üçe baktık. Telefon kullanılmadığı zamanlarda vücuttan uzak tutulmalıdır. Şimdi burada e, şimdi radyasyonla ilgili bir durumdan bahsedildiği için zaten mümkünse telefon e, zaten vücuttan uzak tutulması gerektiği ifade ediliyor. Ayrıca şurada e, kulaklık kullanılması ifadesi telefonun kullanılırken bile e, vücuttan uzak tutulması gerektiği ile ilgili bize bir ipucu veriyor. Dolayısıyla üçün de olabileceğini söyleriz. E, bir ve üç e, söz edilen tehlikeye yönelik bir çözüm olabilir diyoruz. Yani cevabımız B şıkkıdır. Evet arkadaşlar, geldik onuncu ve son sorumuza. Diyor ki bir açıklama verilmiş. Bu kaplumbağalarla ilgili çıkarımlardan hangileri doğrudur diyor. Ee, çıkarımlara bakalım. Dalış yeteneği en düşük olan birinci kaplumbağadır. En hızlı hareket eden ikinci kaplumbağadır. En yaşlı kaplumbağa üçüncü kaplumbağadır. Dalış yeteneği en fazla olan en genç kaplumbağadır diyor. Şimdi şuradaki açıklamaya göre e, kaplumbağaların hızlı, dalış yeteneği fazla ya da yavaş olmalarını ya da yaşlı olmalarını bir belirleyelim. Yukarıda verilen üç kaplumbağanın üstten gösterişi verilmiştir. Bu kaplumbağaların üzerinde benek sayısı arttıkça hızları azalmaktadır. Şimdi benek sayısı en fazla olan birinci kaplumbağa. Dolayısıyla birinci kaplumbağa en yavaş olacak. Ee, yaşları da benek sayısı arttıkça hızları azalmakta, yaşları artmaktadır. En yaşlı kaplumbağamız demek ki yazlı yazdık, pardon, yaşlı olacak. Ee, yaşlı kaplumbağa. E, dolayısıyla en genç kaplumbağa bu olur. Benek sayısı az olduğu için. Benekler azaldıkça dalış yeteneği de artmaktadır. E, dalış yeteneği en fazla olan kaplumbağamız da yine üçüncü e, kaplumbağamız olacak. Buna göre çıkarımlara bakalım. Dalış yeteneği en düşük olan birinci kaplumbağadır. Doğru.
Ee, zaten e, en genç olan dalış yeteneği en fazla olan, o zaman en yavaş olan da en yaşlı olan olur. Dalış yeteneği en düşük olan da en yavaş olan, yani birinci kaplumbağa olur. En hızlı hareket edebilen ikinci kaplumbağadır. Hayır. Buradaki e, yine e, verilenlere göre en hızlı kaplumbağanın en, en genç kaplumbağa, yani üçüncü kaplumbağa olduğunu söyleyebiliriz. En yaşlı kaplumbağa üçüncü kaplumbağadır. E, yanlış. En genç kaplumbağamız üçüncü kaplumbağa. Dalış yeteneği en fazla olan en genç kaplumbağadır ki üçüncü kaplumbağamız da o da e, burada yazmıştık size. Dördüncü çıkarımımız da doğru. O zaman doğru cevabımız bir ve dört olan B şıkkıdır diyoruz arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Ee, diğer örnek soru çözüm videolarını kanalımızda bulabilirsiniz. Başarılar diliyorum.